Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel görüntülerinden, özel paylaşımlarından yepyeni videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, özel karelerinden, özel paylaşımlarından yeni videoları, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yepyeni karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.